Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Ee, ben yardırdım kanka.
Nereye gittin? Kanka oraya değil.
Lan ışıklar kapanıp ka- açılıyor.
Boş ver.
Neyse, bize buradan gitmeye zorlayacak bence.
Boş ver, hayır buradan gidiyoruz. Orada, orada orada mahkumlar var. Yürü.
Dur bekle ya, oyun kasıyor.
Yine bir şey kaçmıyor. Daha gözüme bak.
Bu var ya, Outlast'teki şu zindan yeri gibi bir şey bir ara. Kanka biz Outlast oynuyoruz bence.
Yine kanka mahkumlar var.
Neyse ben bir bölüm çektim. Bu serinin sonunu getireceğim. Neyse.
Utkan.
Oha vallahi kanka.
Kan mı?
Kanka buraya git, git diyor bize ya.
Gel la gel gidelim, korkmuyoruz oğlum biz. La oğlum vurma.
Tamam tamam korktum abi, ne yapayım. Aha orada bir tane yol var. Gel.
Gel atladım ben. Yardır. Kanka yardırınca hiçbir şey olmuyor ya.
Kanka. Burada ne var?
Kanka buradan gideceğiz, gel. Yardır yardır.
Her zaman sol tarafı ister bizden. Biz soldan gidiyoruz.
Merdiven. Kanka yardır ya.
Sen önden git.
Of niye beni önden getiriyorsun?
Ben erkek ol.
Gitmeyeceğim. Oğlum git.
Ben erkek oluyorum. Yaman.
Of arkamı kolluyorum diyor ya.
Uhu.
Of.
Bam.
He he. Ha ışık.
Şey yes.
Ha. Işık ki. Of gene mi burası ya?
Açayım.
Ya of şöyle fısıldamayın.
Su geliyor.
Su mu geliyor? Bence diğer taraftan da lav gelecek.
Abi bu tuvaleti ya. Diğer tarafa gidiyoruz.
Of dur, oyun öküz gibi kasıyor. Hiçbir yere gidemiyorum.
Ben de yavaş yürüyorum o zaman. Aa, ışık yapıyor buralar.
Diğer...
Ay.
Of git sen.
Kanka ışığını yak, ışığı yaktım gel.
Işığı yak.
Sön, sönüyor ya.
Gel oğlum şuradan gideceğiz galiba.
Buradan gideceğiz buradan.
Koş yardır kanka.
Allahu Ekber.
Ne oldu?
Işık yanıp söndü. Ne taraftan kanka?
Sağ ya, sağ sağ. Allah'ın yönü sağdır.
Of. Kanka çok fena oluyor.
Ha dışarısı. Oh be. Kar yağıyor ama.
Kanka nereye gittin?
Buradayım. Dışarıya çıktık. Ama içeriye girmek istemiyorum ama bizi zorluyor resmen.
Kanka açamıyorum. Ya yine mi sol ya?
Ya düğme var ya yanında, kör.
Al işte.
Çıkışımız kilitlendi.
Şurada adam mı var? Atmış. Ata binelim hadi.
Abi kör, sonsuz körlük verdi adam.
Aa ata bin ata.
Elim kırıldı.
Diğerine bin.
Hani diğeri? Yok ki diğeri.
Ya of diğer at var ya, kör müsün ya?
Krat. Ben krata bindim.
Tamam kır şu ipini kıracağım. Gel kanka buradan ben kaçarım.
Kanka. Yıl kasıyor.
Nereye gideceğiz ama?
Dur ben çıkamıyorum, bekle. Abi benimki kastı çok kötü.
Lan.
Lan neredeyim ben? Kanka kayboldum.
Almıyor. Oyun ayarlarını mı azaltsam ben?
Atımı bıraktım orada.
Ben gidiyorum.
Ya dümdüz ilerledin değil mi?
Hı hı. Gene yok. Gene hapishane. Of bir de uğulamasalar.
Oğlum gel bir şey buldum.
Ben indim. At sen burada bekle.
Oha yay verdi. Ok verdi.
Bende de biftek var.
Tamam gel yatalım hadi.
Ne verdi sana?
Yay yok.
Uyu kanka ya uyu. Gel ya. Sabah olsun.
Kapıyı niye açık bırakıyorum, bana ne?
Gel uyu ya.
Oha kapı kapanmıyor.
Gel yatsana.
Yattım oğlum.
Al işte bir de köpekler avlıyor. Neyse sabah oldu.
Ben yayımı çekeyim.
Abi burada sabah da gece.
Ay fiş anay. Abi buradan nasıl çıkacağız?
Kesin düğme vardır sen görmüyorsun.
Allah Husky'ye bak. Aha kemik.
Eski kanka ne haber?
Husky gel bakayım buraya. Husky. Eğittim. Hehe.
Oğlum ne senin ne oluyor zaten?
Olsun gel. Aha köpek gel buraya. Husky kaçma. Husky. Nereye gitti ya?
Eski seni döverim.
Tamam Lan senin heylanı gördüm ödüm patladı lan.
Köpeği lan. Ha Eski geldi.
İşte. Tamam kanka gel gidiyoruz. Yavaş konuş biraz.
Neredeyim ben? Kanka. Kanka.
He?
Neredesin?
Kanka şey gel, hapishanenin oraya gel.
Dur sen T P'leneyim.
Huski'miz burada.
Heh, gel bak takip et.
Ha. Ben az önce buralardaydım.
Evet, buraya gelmemiz <laughs> gerekiyordu bize. Ne geldik bir şey olmadı. Bunlarda bir şeyler mi yapacağız ki?
Ne alaka?
Abi körlük gitse ne güzel olacak.
Gel gel, ses çıkıyorsa buradan gideceğiz, gel.
Galiba.
Geliyorum tamam mı?
Geliyorum.
Onun o ses neydi?
Neyse onu biz duymuyoruz.
Oğlum sesi aç, sesi.
Oğlum ayarlar, müzik ve sesler, ses beş işte.
Ya oha.
Hadi.
Al işte, sen önden git be. Sesleri sen duyacaksın.
Köpek avlıyor.
Oyun durdu.
Biz de elli F P S alıyoruz.
on bir F P S, on iki F P S. Kanka.
Hı.
Benim yanındayım şu an.
Şu an bir.
Aslında bir yerde süt yok mu ya?
F S bir.
Benimki yirmi yirmi bir. yirmi. otuz pardon. Üç ya.
Benim şu an gel.
Ee, video ayarları.
Abi bence oradan gitmeyecektik.
Kanka.
Hı.
T P'li, T P'len bana. Hayır. T P'lemeyeyim mi?
T P L mi? <sighs> Oğlum bir, bir
Neydi?
şu an şu an hala bir. Ha tamam dur, düzeldi.
Düzeldi mi?
<laughs> Adam dayak yiyince.
<laughs> Gel lan nereye?
Nereye gideceğiz?
Oraya gitmeyecektik ya. Ben geri dönüyorum.
Şu aya bakınca sanki neyse.
Var.
Kanka bak nereye vurduk.
Ben bir yer buldum.
Aa benim Küheylan burada.
Ya kanka şula, şuyla bir şey mi yapacaktık şunlarla ya?
Küheylan. Ben Küheylan'a binip gideceğim kanka.
Nereye?
Ben gideceğim uzaklara işte.
Kanka videonun içine etme.
Beni bırak orada kanka.
Bari videoyu durdur da bir şey, bakalım gelelim bir.
Aynen ya, videoyu bir durdursana.
Evet arkadaşlar, ben durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, geri döndük ve yolu bulduk biz.
Yolu bulduk.
Malmışız. Şurada vagon duruyormuş. Ben Küheylan'la gideyim derken Küheylan vagona bindi ve uzaklaştı. O yüzden şimdi game mode yardımı alacağız.
Kanka gel, o daha geriden şey var, vagon var.
Oha. <laughs> Abi game mode bir değil, game mode kırk bir yazdım.
Oha. Tamam ben alırım ya, sen girme.
Hayır. İkimize de ama.
Tamam ben kendimi aldım.
Tek kişilik ya.
Sana da aldık, al.
Tabi bana almıyorsun hiç.
Al, aldım sana. Al.
Hani. At.
Kanka biz bini
Gidiyorum ben kanka. Küheylan neredesin?
Ben yere bakarak gideceğim.
O zaman Küheylan'ı gideceğim.
hayır ya. Oyun.
Kasıyor.
Bırak Ahmet.
Aa Küheylan. Küheylan'ı buldum. Ve burada bir sürü T N T var. Küheylan gelsene oğlum ya. Oğlum kızım.
Ahmet.
Lan Küheylan.
T P at en iyisi.
Küheylan'ı geri gönderdim ben.
Ya Küheylan gitti kanka, bırak. Ahmet nereye gidiyorsun?
Küheylan gel, geri geldi.
Orada değil.
Lan Küheylan nereye gidiyorsun Küheylan? Neyse gel gidelim Küheylan ya.
Sen.
Küheylan vagona, sen Küheylan'a bindin abi ya.
<laughs> Hadi kanka hadi.
Oğlum ben böyle giderim. La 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 la.
Oğlum hadi ya.
Tamam kanka ben normal vagona bineceğim. Gel.
Oğlum vagonlar gitti ki.
Gel abi ya.
O vagonlar gitti nereye?
Tamam game mode'dan alıver.
Ya alma ya. Ben de köye elanla gidiyorum.
Kanka burası uzun. Aa vagonlar burada duruyor ya. Of.